AK Parti Çorum Milletvekili ve Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi Ahmet Sami Ceylan, Babalar Günü nedeniyle bir mesaj yayımladı. Milletvekili Ceylan, babanın yaşamın her anında varlığıyla evlatlarının destekçisi, annelerin en büyük dayanağı ve aile kurumunun temel direği olduğunu kaydetti. Babaların hayatları boyunca aile değerlerinin korunmasında, kendilerini adadıkları aile fertlerinin ihtiyaçlarının karşılanmasında canla başla çalışmalarının yanı sıra çocuklarına gösterdikleri adalet, paylaşma, sorumluluk, sevgi, şefkatle aile bağlarının güçlenmesini sağlayan ve onları geleceğe hazırladığını dile getiren Milletvekili Ceylan, babaların toplumsal yapının şekillenmesinde, yeni nesillerin en iyi şekilde yetiştirilmesinde ulvi bir görevi yerine getirdiğini vurguladı. Ceylan, çocuklarına karşı müşfik ve merhamet sahibi olan, ailesinin mutluluğu, huzuru, güvenliği ve onurlu bir yaşam sürmesi için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan babaların, yüreklerindeki sevgi, şefkat, güven ve desteği karşılıksız veren, çocuklarının geleceğe daha güvenle bakabilmeleri için ellerinden gelen tüm gayreti alın terleriyle birleştirerek gösteren tüm aile fertlerini güven bağı ile birbirine bağlayan, aile ve toplum hayatının omurgasını oluşturduğunu söyledi. Başta ülkemizin birlik ve beraberliği yolunda canlarını feda eden şehitlerimizin değerli babaları olmak üzere, tüm insanlığın büyük bir sınavdan geçtiği Covid-19 virüsüne yakalanarak tedavi görmekte olan ve evlatları bu virüsle mücadele eden babalara sabır ve şifa niyaz eden Milletvekili Ceylan, ahirete intikal etmiş tüm babalarımızı rahmetle ve minnetle yad ediyor. Babaların sadece bu özel günde değil, her zaman gönüllerin hoş tutulması, onlara karşı duyulan sevgi, saygı ve vefa duygularının daima gösterilmesi dileklerimle tüm babalara sağlıklı, mutlu ve huzurlu yıllar temenni ediyorum dedi.